G G T V Sesli Köşe Yazılar bölümünden merhaba. dokuz milyon kişi sağlık hizmeti alamayacak mı adlı Noyan Doğan'ın yazısına kulak verelim. Nüfusun tamamı için zorunlu olan genel sağlık sigortası borcunu ödemeyen dokuz milyon kişi bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle sağlık hizmetlerinden yararlanamayabilir. Sağlık hizmetlerinden yararlanabilmek için ise bir Ocak iki bin yirmi beşe kadar borcun ödenmesi gerekiyor. Aksi halde borçlar ciddi şekilde artıyor. Ancak her yıl olduğu gibi bu yılın sonunda da af çıkabilir. İşte genel sağlık sigortası prim borçları ile ilgili merak edilen tüm soruların yanıtları. Son günlerde okuyuculardan bir Ocak'tan itibaren sağlık hizmetine yararlanılamayacakmış. Bu durum kimleri kapsıyor şeklinde endişeli sorular alıyorum. Sorularda haklılık payı var. Çünkü bir süredir bu konuda çokça haber çıkıyor. Hatta sene başından itibaren dokuz milyon kişinin sağlık hizmeti alamayacağı söyleniyor. Konu genel sağlık sigortası borcu olanları kapsıyor. Önce S G K'ya olan borçlar nereden kaynaklanıyor kısaca değineyim. Genel sağlık sigortası zorunlu ve nüfusun tamamı genel sağlık sigortası kapsamında olmak zorunda. Çalışanlar ve emekliler, bunların bakmakla yükümlü olduğu kişiler otomatik olarak sağlık sigortası kapsamında. Çalışmayan, çalışmadığından dolayı da sigortalı olmayan kişiler ile on sekiz yaşından sonra okumayan, yirmi yaşındaki yaşında liseyi bitirip üniversiteye devam etmeyip de sigortalı çalışmalı, çalışmayanlar da genel sağlık sigortası kapsamında, ama bu kişilerin devletin sunduğu sağlık hizmetinden yararlanabilmeleri için primlerini kendileri cepten ödemeleri gerekiyor. Peki kimlerin borcu bulunuyor? Şöyle yanlış bir kanı var. Ben devletin sunduğu sağlık hizmetlerinden yararlanmıyorum. Benim özel sağlık sigortam var ya da sağlık harcamamı kendi cebimden yapıyorum. Dolayısıyla S G K'ya prim ödemeye gerek yok deniyor. Böyle bir şey yok. Enf-, sağlık hizmetinden ister yararlanın, ister yararlanmayın, yukarıda saydığım kişiler zorunlu olarak prim ödeyip sağlık sigortası sistemine girmek zorunda durumunda. Öyle ki bu kişileri S G K otomatik olarak genel sağlık sigortası sistemine dahil ediyor ve prim borcu çıkartıyor. İşte borcu olan kesim bu kesim. Sadece bu kişiler de değil. Bir dönem işsiz kalıp çalışmayan, işsizlik sigortası almayanlar, ancak sonradan işe girenler de çalışmadıkları döneme ait sağlık prim borçları bulunuyor. Bir kesim daha var. Onlar da prim borcu olan Bağkurlular. Kaç kişinin S G K'ya genel sağlık sigortası borcu olduğu kesin bilinmese de dokuz milyon kişinin prim borçlu olduğu tahmin ediliyor. S G K'nın açıkladığı verilere göre bugün iki milyon kişi sağlık sigortası primlerini kendilerine ödüyor. altı nokta bir milyon kişinin primlerini ise devlet karşılıyor. Peki borcu olan dokuz milyon kişi ne yapacak? Madde madde sıralayayım. S G K prim borcu olanları bilgilendiriyor. Hatta yasal işlem ve icra takibi başlatıyor. Ayrıca genel sağlık sigortası prim borcu olup olmadığı ve ne kadar borçlu olunduğu E-Devlet'ten öğrenilebiliyor. Bugün için genel sağlık sigortası için ödenecek prim tutarı aylık altı yüz, yıllıkta yedi bin iki yüz lira.
Tabii bu kişilerin geçmiş döneme ait de prim borçları bulunuyor ki öğrendiğim kadarıyla kimilerinin borcu otuz beş kırk bin liraları geçiyor. Öncelikle bu borcun ödenmesi gerekiyor. Borç E-Devlet üzerinden de ödenebiliyor. Yeri gelmişken belirteyim, yılın bitimine şurada iki ay kaldı. Borcun bu iki ay içerisinde ödenmesi gerekiyor ki iki bin yirmi beş yılına sarkarsa yeni bir eklenecek asgari ücretle birlikte sağlık prim borcu da ciddi artacak. Borcu ödeyemeyecek durumda olanlar ne yapacak? Primlerini ödeyemeyenler gelir testine giriyor. Gelir testi sonucu aile içi kişi başına gelir brüt asgari ücretin üçte birinin altında çıkıyorsa bugün için bu tutar altı bin altı yüz lira. Tüm borçlarını siliniyor ve primler devlet tarafından karşılanıyor. Gelelim prim borcu ödenmezse ne olacağına. Normal şartlarda bu kişilerin bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren devletin sunduğu tüm sağlık hizmetlerinden yararlanamaması gerekiyor. Ta ki prim borçlarını ödeyene kadar. Ancak bu borçlar ilk kez iki bin yirmi dört yılına ait değil. iki bin on iki yılından bu yana borçlu olanlar bile var. Her yılın Aralık ayının son günlerinde Cumhurbaşkanlığı kararları çıkar ve genel sağlık sigortası prim borcu olanların gelecek yılın sonuna kadar devletin sunduğu sağlık hizmetlerinden yararlanmasına imkan tanır. Şöyle ki prim borçları sadece Sağlık Bakanlığı'na ait sağlık kurumları ile devlet üniversitelerinin sağlık uygulama ve araştırma merkezlerinde sunulan sağlık hizmetlerinden yararlanabiliyor, özel hastanelere ise gidemiyor. Benim bildiğim son yedi yıldır prim borçlarına bu imkan tanınıyor. Belki de sağlık prim borçlarının ödenmemesinin bir nedeni de bu olabilir. Bu senede iki bin yirmi beş yılına yönelik böyle bir hak tanınacak mı? O tarafını yılın bitimine birkaç gün kala öğreneceğiz. Bir başka S S K Köşe Yazısı'nda görüşmek üzere, hoşça kalın.